Herkese merhaba arkadaşlar. Yanlış oyuna girdim ya. Bugün balık besleme oyunu oynayacağız. Ya Brawl Stars yasaklanıyor diye artık reklam yapıyoruz. Bizim için kestane artık bulunmaz bir nimettir. Bunu yiyeceğiz yani. Yemezsek nasıl dişlerime bakmıyor diye sormayın. Dişlerim çok keskin. Çok lezzetli. Bakın arkadaşlar var diş var. Bu nasıl kestaneyi parçalamasın? Deniz yıldızı. Yani denizin dibinde küçük şeyler yiyorsun burada. Sonra büyüyorsun, balıklara saldırıyorsun. Bakın mesela burada bir kardan adam düşmüş. Mesela burada bir kurabiye adam var. Hüp diye yuttum. Hüp diye. Orada bir kırıntı balık vardı. Şöyle balık. Balık ne? 3 XP verdi vallahi, direkt ne yediğimi bile bilmiyorum. Hüp bile yapmadım yani, dişimin arasına girdi. Bunlar bile daha fazla XP veriyor. Şeylerle de kırıyorum. Hüp. Emme. Şurada kestane mastane yok mu? Bir kestane yok mu? Ya bir deniz yıldızı. Yok mu yani? Çok bulunmaz nimet. Bulunmaz nimettir. Ben yanlış biliyorum değil miyim? Yengeç. Yengeç nasıl yüzüyor? Bence yengeç ısırabilirim. Bir ısırdım da. Şu zehir bırakacağım bak. Diğeri de dalmasın da bana. Yaman oynuyordu. Şurada. Burada. Aa, burada ne varmış? Tabii ki de. Ham yaptım sana. Isır. Isır. Baydım. İyi ki de böyle oldum. Şurada deniz yıldızları vardı. Köpek balığı hüpletmiş onunla. Köpek balığı işlerine çekmiş.
Orada da. Ya burada da köpek balığı var. Şu bulunmaz kestaneyi yiyeyim bari. Orada da. Orada vallahi. Nöbet tutuyor ya. Var bunları yiyeyim. Bu arada çarparsa beni bırakmaz. Geliyor. Hala geliyor mu? Tamam. Adam bir orada. Adam bildiğiniz ulti açtı. Burada çok balık varmış ya. Neyse kaç. Gelme kaç. Allah da verdiyse. Kaç balık balık kaç. Kaç kaç. Heh, güzel bir yere denk geldim. Burada köpek balıkları var ama beni bulamaz inşallah. Çünkü beni o takip etmiştir. Allah'tan gelmiyor. Bak gelebilir. Gelecek mi ki? Şuradan kestaneleri yiyeyim ya. 3 level oldum bak. Sakin sakin gelişiyorum ben burada yani. Sataşmadan. Ama büyüdüğümde sataşacağım. Geliyor. Buldu beni. Şu piranayı da yiyebilirim. Karizmaya bak ya. Kestaneleri hemen yiyeyim de. Burası cennetmiş ya. Tam da cennetlik yer. Oh suyundan da. Denizden suyu da içelim.
Cennet dedik, 2 dakikalık sürdü. Ha! Orada ne var? Kaç. Tubuzunla. Kaçtım. Geliyor mu? Orada. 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 Ya ben köpek balığı nereden çıktı ya? Eh. Geri geldim. Bari şunları hüplete hüplete gelişmeye çalışayım. Allah, bunlar bana kestane yedirmeyecek. Ama çok korkunç değil mi? Şu bu ısırdı mı kopartıyor yani. Eski tekrar yerime gideceğim. Orada daha yemediklerim var ya. O beni nasıl gördü oradan yeşil yeşil? Yeşilim diye mi? Sen de grisin, ben de yeşilim. Ne fark var arada? Deniz yıldızlarını çok severim lütfen. Lütfen bir tane yiyeyim. 5 level oldum, yiyorum vallahi ben. Ama köpek balıkları başımın belası. Orada mı? Oradalar. Ya arkları da çağırsam bunlar direkt deniz yıldızına çöker. Bulunmaz nimet bunlar yani. Balık için. Evinde balıkları olan yorum atsın. Orada. Hayırdır? Hayır. Kırdım da. Yanlışlıkla balığı da iplettim. Balık kusura bakmasın yani. İpletmek zorundaydım. Hatta ipletme değil, şu dişlerin arasına nasıl sıkışmasın. 6 level oluyorum. Ve oldum. Hala ama köpek balıkları beni yiyebiliyor. 11 level olursam bile yiyorlar. Hem de tek hüple.
Adamlar oraya nasıl gidiyor ya? 6 levelken hüpletebilir miyim şunu? Isırmam gerekiyor. Parçalayacaksın yani. Aha, sonunda bir ot. Bu ot da beni göremez. Saklan. Hubba. Ne oluyor ya? İyi köpek balıkları şu an yok. Ben şu taraflara bakayım. Burayı sömürdüm mü? Yani burası 6 level yaptı beni. Burası iyiydi. Şurada bunu da yemem lazım. Riske atıyorum. Allah. Başka yerlerde başka okyanus bölgelerine gideceğim. He. Sonunda kaçabildim. Şuradan ısır. Haft. Haydar. Haydar gibiyiz. Bu yengeç değil. Yedim. Kuru geldi ama ya. Bir sulu ıslakmış da. Abi ben şimdi bak bunu ısıracağım ya. Bakın. Baksana diş kabuğuna gidiyor. İşte. Ne yapıyorsun lan? He? 10, 2, 3 SP veriyor ya. SP. Benim ortanca balık avlamam lazım. Böyle benim boyumda. Şu an bu arada çok riskli okyanuslar burası. Kurtlar sofrası.
Ve ısırıyor kestan. Burada onlar da bulunmaz nimetler. Üstte kalmış. Bunlar mesela tam bulunmaz. Ama şöyle bir tane et parçası buldum. Yiyeyim şurada. Bu yosunlu yerlerde genelde olur. Ama yosunlu yerlerde köpek balığı falan. Var işte, var işte. İşte köpek balığı var. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın, köpek balığı var. Hey, ne yapacaksın köpek balığına? Ne yapabilirsin ki? Yiyeceksin mecbur. Geliyor da saldırabilir miyim? Neyse bu küçükmüş ya. Küçük deyip geçme. Isır. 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 Oha, dişe diş kana kan. O beni yiyor. Ben de onu yiyeyim. Allah, şu an tam dişe diş kana kan. Ben daha fazla hasar veriyorum. Dişe diş kana kan hadi. Hadi dişe diş. Bayıldı bu arada. Bayıldı şu an. 8 level yaptı bana. Başka yok mu bunlardan ya? Ama dişi diş kanasa yani savaş. Savaş yaptım. Uy! Yedim. Hip dedi. Haymış kolay. Bir köpek balığı yedik. Gerçi o köpek balığı değildi. Yunus'tu. Yunus yedim. İşte bir gelsene bak. Siyah balık. Siyah balık. Gelirsen sana şeker vereceğim siyah balık. Siyah balık. Siyah balığı neye kovalıyoruz ya? Oğlum siyah balık. Siyah balık, siyah balık. Ne bildi? Siyah balığı kaybettik. Ama en azından buralar bak güzel. Ama hiç yiyecek yok işte buralarda.
Arkadaşlar bu arada sakın okyanuslarda yüzmeyin, bir sonra bir tane ahtapot veya köpek balığı tak. Zaten bu bir oyun olduğu için biraz zor yani. Aha, orada siyah balık. Buldum seni. Siyah balık. Gene kaçtı ya. Keredi siyah balık demekten sinirlendi. Hüp. 9 level oldum. Artık sadece deniz kestanesi ve yıldız yıldızı yiyorum yani hiç pembe kestane. Uy, cennet. Yıldız cenneti. Isır. Bunu çiğnemem mi gerekiyor? Bunu çiğnedik. O bu kırılmadı bak. Nasıl yaptı kırılmamakta? Ben bunu. Heh. Orada gene bak. Hop. Bakın bunlar da zor ama. Deniz yıldızını hemen Allah bismillah. O Yunus mu köpek balığı mı? Yunusmuş. Da o biraz büyümüş ya. Isır bence. Isırım. Gel, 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 gel. Gel, hadi gel. Dişe diş kana kan. Bayıldım. Uy. Ya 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 ya. Saldırmayın. Yardım direkt. Direkt geberdi. Artık Yunus köpek balıklarına falan geliyorum. Lan bu yılan mı? Yılan balığı. Ben seni de hüpletiyorum ki. Uzun olman bir şey değiştirmiyor. Gel ısırırım ki ben seni. Hort. Hort. Yorurum. Böyle yorurum. Yardım. Bayıldı. Ve yardım. Burada et parçası. Aslan parçası var, bir de et parçası var. Şimdi bakın arkadan dolaşıp. Dolaş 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 dolaş. Dolaş arkadan, dolaş arkadan.
Şimdi de şu an beni fark ediyor ama kaçmaya çalışıyor. Çok beklersin. Çok geç artık, arkadaşınızı kurtaramadınız. 12 level oldum bu arada. O köpek balığı mı? Köpek balıkları, köpek balıkları. Köpek balığının daha da kötüsü. Daha da irisi. Ana, minik bir ahtapot. Kaç. Bu ahtapotun da tadı çok güzelmiş. Kaç dakikadır? 19 dakikadır videodayız ya. Bu arada arkadaşlar abone olun. Abone olun. Bakın abonemiz artıyor. Çok büyük bir aile oluyoruz. Ne yapacağım, ne yapacağım? Burada şey var mı? Şarj kaç? İyi ya, 86. Kestane filan da yok ya. Yemek de yok. Şuradan bir yemek. Et. Onu yiyebilir miyim? Yerim ya, niye yiyemeyeyim? Saldırırım ben ona. Niye oyun kastı ya? Oyundan attı. Arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Oyundan attı ya. Neyse bu videoda bu kadar olsun. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı, üstüne bir de bildirim tuşunu açmayı.